Düzce'de havaların ısınması ile birlikte birçok ağaç çiçek açmıştı. Hafta başı itibariyle havaların soğuması, hava sıcaklıklarının akşamları sıfırın altında beş dereceye kadar düşmesiyle birlikte başlayan kar yağışı sonrasında kiraz ve erik gibi meyve ağaçlarının açan çiçeklerinin üzeri karla kaplandı. Kar birikintilerinin toplandığı çiçekler güzel manzaralar oluşturdu. Kar birikintisiyle beraber kar yağışının devam etmesi güzel görüntüler oluştururken bazı vatandaşlar manzarada öz çekimde yaptı. Bazı fotoğraf tutkunları ise oluşan güzel görüntüler sonrasında fotoğraf çekimi yaparken üreticiler ise yağan karın meyve ağaçlarına zarar vereceği endişesini taşıyor.